Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriğinde sizlerle beraber piyasayı temel ve teknik olarak inceleme işlemleri yapacağız. Bildiğiniz gibi kırk iki bin doların geçilmesiyle beraber Bitcoin'de güzel bir rally başlamış oldu yukarıya doğru. Özellikle kırk iki bin dolar çok kilit bir dirençti, yani majör bir dirençti. Bu direncin geçilmesi güzel bir rally'nin başlama işaret fişeğinin olacağını sizlere söylemiştim zaten ve netice olarak kırk yedi kırk sekiz bin dolarlara kadar fiyatın çıkmış olduğunu gördük. Bunların hepsinin detayına birazdan içerikte gireceğiz. Videoya geçmeden önce hatırlatma yapmak istiyorum. Beni Twitter'dan E N G Trader bir veya Ahmet Zd isimlerini kullanarak takip edebilirsiniz. Burada sürekli güncel paylaşımlar yapıyoruz. Bu paylaşımlara hızlı bir şekilde ulaşabilmek adına Twitter'dan takip ederseniz güzel olur arkadaşlar. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. Öncelikle CoinMarketCap verileri içerisine girdiğimiz zaman en önemli, en çok dikkat etmemiz gereken faktör burada market cap'imizin hacmi, yani piyasanın genel hacmi. Şu an bir nokta doksan dokuz trilyon dolar civarlarında bir hacim var arkadaşlar. Özellikle iki trilyon geçildikten sonra psikolojik bir sınır burası. Bu geçildikten sonra çok daha güzel zıplamaların olabileceğini göreceğiz. Bunun haricinde bir nokta seksen yedi civarlarında güzel bir direnç vardı hacmin grafiğinde. Bunu da şimdi size göstereceğim. Orası geçildi ve şu an reteste gidiyor. Herhangi bir problem yok. Onu şu an için söyleyeyim. Teknik açıdan herhangi bir problem gözükmüyor. Özellikle vadeli işlemler, operasyonlar yapılıyor bu vadeli işlemler tarafında arkadaşlar. Nedir bu operasyonlar? Long ve short pozisyonlar var bildiğiniz gibi. Yukarı veya aşağı işlemler açılabiliyor. Bunlar da bir tasfiye yapmaları gerekiyor belli seviyelerden sonra. Çünkü herkes long açarsa shortçular ne yapacak? Herkes short açarsa longçular ne yapacak? Bunlar işte birbirini tasfiye edebilmek adına bir savaş içerisindeler. Bu savaşı kim kazanırsa o tarafa doğru fiyat gidiyor. Ancak genel piyasamızın yönü yukarı yönlü olduğu için şu an spot anlamda özellikle herhangi bir problem yok. Özellikle longçuları temizlemek adına aşağı short işlemler açarak piyasadan tasfiye işlemleri gerçekleşiyor arkadaşlar. Peki market cap hacmimize baktıktan sonra Bitcoin'in dominansına bir bakalım. yüzde kırk dört nokta altı, Ethereum'un dominansı ise yüzde on dokuz nokta üç olarak gözümüze çarpıyor. Bitcoin'de yedi günlük değişim bakın neredeyse yüzde yedi yukarı zıplamış durumda. Özellikle en çok gözümüze çarpan coin Cardano arkadaşlar. Üçüncü sıraya geldi. Bakınız Binance Coin'i B N B'yi de geride bırakarak yetmiş milyar dolarlık bir hacme ulaşmış oldu. yüzde kırk dörtlük bir artış, yani ciddi bir artış. Onun yanında yine X R P sevgili dostlar yüzde kırk bir nokta on yedilik bir artış sergilediğini buradan görüyoruz. Dogecoin'de yine atağına başladı. yirmi dokuz sentlere kadar geldi. yüzde otuz yedilik bir artış sergilemiş olduğunu görebiliyoruz. Özellikle demirbaşlarda herhangi bir şu an yüksek artış yok. B N B ve Ethereum bazlı.
Daha farklı coinler de var. Birazdan inceleyeceğiz. Onlar da yükselişe geçtiği zaman değmeyin piyasanın keyfine olacak. Peki sevgili arkadaşlar, şimdi total grafiğine bir gelelim. Bakın total grafiği ile alakalı daha önceden paylaşımlar yapmıştım sizler için. Şu bölgelerdeydik. Direncin geçilmesinden sonra beklediğim hareket şuydu. Bakın okla takip ettiğimiz yukarı, tekrar retest, tekrar yukarı şeklinde bu total grafiğin teknik açıdan ilerleyiş şeklinin bu şekilde olabileceğini ben düşünüyorum demiştim ve şu an bugünlük mumda bir düzeltme, bir geri çekilme olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Lakin buradaki bir nokta sekiz trilyon dolar civarları kırılmadığı müddetçe aşağı yönlü bir problem yok. Düzeltmeyle beraber tekrardan yukarıya gidecektir. Vadeli işlemler operasyonu bu şekilde e, tasfiye edilerek gerçekleşecektir diyelim arkadaşlar. Geçelim Bitcoin'in dominansına. Bakınız, altcoin'ler için güzel bir grafik var önümüzde. Neden? Çünkü Bitcoin'in dominansında şöyle bir arkadaşlar grafik var. Destek bölgesini özellikle kırmış bir görüntü var. Bakın şurada da güzel bir destek bölgesi kırk beş nokta seksen civarlarında. Bu destek kırılmış, aşağı yönlü gidiyor. İlk hedefi kırk dört nokta elli sekiz. Buralarda kırılırsa arkadaşlar daha sonra gideceği bölge kırk bir nokta yirmi dört, daha sonra aşağıda otuz bir seviyelerine kadar Bitcoin'in dominansı düşecek. Bu dominansın da düşüşü bildiğiniz gibi altcoin'lerin işine yarayacak. Yani bir altcoin rallisinin başlamasının işaret fişeğini yakacaktır. Özellikle hacmin bu şekilde yükseliyor olmasından kaynaklı altcoin hacmi, altcoin rallisi gelme ihtimali yüksektir dostlar. Peki şimdi Bitcoin'in grafiğine geldiğimiz zaman bakınız burada Bitcoin'in grafiğinde ana direnç bölgesi kırılmıştı ve bir direnci daha dün kırdık. Burası neresiydi? kırk yedi nokta üç yüz kırk yedi bin dolar civarları. Buralar kırılmıştı. Şu an bir düzeltme var. Bakın şöyle bir kanal takip ediyor bizleri. Yukarıya yönlü bir kanal, yükselen trend kanalı var. Bu kanalın direnç bölgesinden yani kırk sekiz bin dolar civarlarından bir red yedi ve şu an tekrar aşağı doğru bir düzeltme. Düşebileceği bölgeler kırk dört bin dört yüz dolar seviyeleri olabilir. kırk iki bine kadar bile düşse teknik anlamda bir problem yok. Yani gelir tekrardan çıkar, tekrar düzeltme, tekrar yukarıya doğru bu hareketler günlük bazda herhangi bir problemin olmadığını bizlere söylüyor. Problem ne zaman olur? Açık konuşayım. kırk iki bin dolar seviyeleri, yani bakın şu destek bölgesi aşağı yönlü tekrardan kırılır ise o zaman problem. Bir de Bitcoin'de size şunu göstermek istiyorum. Bakın R S I'ye baktığınız zaman R S I'da bir negatiflik var. Yani bu bir soru işareti yaratmıyor değil. Açık konuşmak gerekirse. Yani fiyat yukarı giderken, bakın burada fiyat yukarı giderken R S I aşağı yönlü gidiyor. Yani Negatif uyumsuzluk acaba bir problem yaratır mı diye düşünmüyor değiliz. değiliz. Yani umarım çalışmaz diyelim arkadaşlar. Peki. Şimdi geçiyorum Ethereum'a. Ethereum'da şöyle bir kanal takibi içerisindeyim. Kanalımızın içerisine fiyat tekrardan girmiş durumda. Majör desteğimiz iki bin dokuz yüz, aynı Bitcoin'deki kırk iki bin dolara benzer destek. Burada iki bin dokuz yüz dolar civarlarıdır. Ethereum'da en yakın desteğimiz şu an için üç bin yüz dolar ve üç bin dolar civarları olarak gözümüze çarpıyor. Buralar destek bölgeleridir. Kanalın yukarısında bakınız ilk direnç bölgemiz üç bin üç yüz elli dolar civarları, daha sonra üç bin beş yüz seksen dolar civarları olarak gözümüze çarpıyor. Yani bu tarz düşüşler, şimdi mesela piyasa düşüyor, her taraf kırmızı ya. Bu tarz düşüşler olacak arkadaşlar. Bakın şu yükseliş mumuna bakın, bir de düşüş mumuna bakın. Günlük baktığınız zaman bir problem olmayacağını, zaten olmadığını anlarsınız. Bu düşüşler normal, bunlar düzeltmedir. Bir problem yok. Peki geçiyorum X R P'ye. En önemli grafiklerimizden bir tanesi bu. X R P'de bakın majör düşen trend kırıldı. Bu düşen trend kırıldıktan sonra esas yükselişlerin olacağını söyledik. Şu anki fiyat bir nokta on iki dolar civarları. Bakın şöyle bir destek bölgesine oturmuş vaziyette. Burası da bir sıfır yedi dolar civarlarıdır. Bu destek kırılırsa aşağıdaki desteğimiz sıfır doksan üç seviyeleri. Yani buralara bir tekrar şöyle iniş ve tekrar yükselişte bir sakınca görmüyorum. bir dolar tabii ki psikolojik sınırdır. Bunu hatırlatmakta fayda var. Hani günlük kapanış yapmazsa herhangi bir problem olabileceğini ben düşünmüyorum X R P'de. Peki hedef bölgeleri nereler diye soracak olursanız bir yirmi altı dolar civarları ilk hedef, daha sonra bir nokta altmış bir ve kısa vadeli bir nokta doksan altı seviyeleri ilk hedef bölgeleri X R P'de. Tabii ki bizim ana hedefimiz, ilk beklediğimiz hedefimiz üç nokta otuz dolar civarları, bildiğiniz gibi eski A T H seviyesi arkadaşlar. B N B'ye geldiğimiz zaman majör destek bölgesi üç yüz kırk beş dolar seviyeleri, dirence henüz yaklaşamadı. Yani burası bir alan olarak tabii ki gözümüze de çarpabilir. Şöyle bakın, şöyle bir alan, direnç alanı, yani dört yüz on üç ila dört yüz otuz dolar civarları bir direnç bölgesidir. Bu bölge geçildikten sonra esas yükselişler B N B'de de gelecektir. Yani B N B kafasını sert bir şekilde kaldıramayan coinlerden bir tanesi. dört yüz otuz geçildikten sonra beş yüz dolarlar, daha sonra altı yüz ve devamında yedi yüz dolarlara kadar bir gidiş bekleyebiliriz B N B coin'de. Dogecoin'in grafiğini açtığımız zaman arkadaşlar bakınız, Dogecoin de kafasını sert bir şekilde kaldıramayan coinlerden bir tanesi. Özellikle Elon Musk'ı bekliyor piyasa. Elon'dan bir tepki bekliyor. Elon bir tweet attıktan sonra bu iş çözülecek. Nereye kadar çözülecek? sıfır kırk beş seviyelerine kadar hızlı bir şekilde ben yükseliş bekliyorum. Özellikle bu sıfır yirmi yedi destek oldu artık. sıfır yirmi yedinin altına kırmaması önemli. Bunun altına kırarsa stop yapmakta fayda var. Bunun üstünde kaldığı müddetçe sıfır virgül kırk beş dolar seviyeleri hedeftir Dogecoin'de. Shiba'ya geldiğimiz zaman bakın şöyle Shiba'da düşen trend kırılmış vaziyette, yukarıda bir dirence takılmış durumda. Burası da sekiz yüz yirmi yedi seviyeleri. sekiz yüz yirmi yedi kırıldıktan sonra dokuz yüz yetmiş bir sonraki hedef, daha sonra bin yüz doksan sekiz seviyeleri, bin iki yüz seviyeleri bir sonraki hedeftir arkadaşlar. Kısa vadeli bunları söyleyebiliriz Shiba için. Şimdi A D A Coin arkadaşlar. A D A'nın grafiği çok güzel çalıştı. A D A ile alakalı sizlere daha önceden bir bayrak formasyonunun, böyle bir formasyon oluşumunun olduğunu söylemiştim. Bakın şurada on iki Ağustos'ta Twitter adresimi takip edenler bilir. Henüz bu oluşum varken, A D A henüz şu hareketi yapmamışken bir bayrak formasyonu olduğunu ve hedefin iki nokta on yedi dolar civarları olduğunu söylemiştik. Bakın fiyat buradan sekti ve bayrak formasyonu nihai hedefine ulaştı. Hatta daha yükseğe yüzde otuz kar bizlere getirmiş oldu A D A Coin'de. Şu an için bir problem yok. Geri çekilme olabilir. Nerelere kadar? iki nokta sıfır sekiz iki dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme olsa dahi bir problem yok. Matic'i günlükte açtığımız zaman arkadaşlar bakın şöyle bir destek bölgesi var Matic'te bir kırk bir dolar civarları. Bu bir kırk bir kırılırsa aşağıda bir nokta yirmi dolar seviyeleri bize destek olarak çalışabilecek bölge olarak karşımıza çıkar. bir altmış beş bir sonraki direnç, direnç daha sonra bir nokta doksan üç ve sırasıyla iki kırk dört seviyeleri bir sonraki hedef seviyeleri olarak karşımıza çıkar. Yine piyasada güzel bir şekilde yükselişine devam eden Solana'dan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bakın Solana yükselişini hız kesmeden devam ediyor. Bugün bir düzeltme içerisine girdi. Destek bölgesi şu an kırk bir nokta seksen altı dolar civarlarıdır. Bunun altında kısa vadeli stop yapmak isteyenler stop işlemi gerçekleştirebilir. Hedef bölgeleri kırk dokuz ve elli sekiz olarak sırasıyla söyleyebiliriz. Gate Token açtım. Gate Token'da kafasını sert bir şekilde tabii ki kaldıramayan, yani güzel yükselişler sergiledi birkaç gün önce ama daha iyi hareketler bekliyoruz kendisinden. Bu hareketler geldikten sonra çok iyi yerlere gelebileceğini düşündüğüm tokenlardan bir tanesi. İlk direnç bölgesi dört seksen iki, dört seksen iki geçildikten sonra beş dolar, beş dolar geçilirse hızlı çıkacağını düşünüyorum. Özellikle yedi, dokuz şeklinde yukarılara kadar gidecektir. İlk destek bölgesi dört nokta otuz dokuz, daha sonra dört dolar seviyeleri olarak karşımıza çıkıyor Gate Token'da arkadaşlar. S X P'ye geldik. S X P de gerçekten güzel bir rally yaptı. Güzel yükselişler sergiledi. İlk direnç bölgesi dört yetmişti. Şu anki destek bölgesi olarak çalışabilecek bölge üç nokta yirmi sekiz. Daha sonra aşağıdaki iki nokta doksan yedi seviyeleri destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Teta'nın grafiğini açtığımız zaman Teta'da bakın majör düşen trend kırılmış vaziyette, şu an bir akümülasyon sürecine girmiş durumda. Yani alıcı topluyor. Destek bölgesi altı nokta altmış yedi, yukarıda direnç bölgesi ise yedi nokta yirmi dokuz. Burası geçilince sekiz elli altı, daha sonra on nokta elli dolar seviyeleri hedef olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Piyasanın gidişatı şu an bu şekilde. Herhangi bir problemin olmadığını söyleyebilirim. Özellikle kırk iki bin dolar aşağı kırılmadığı müddetçe herhangi bir problem yok arkadaşlar. Kemerlerimizi bağlayalım ve rally'nin yukarıya doğru gidişini güzel bir şekilde seyredelim. Panik satışlarına dikkat etmenizi ben tavsiye ederim. Yani sert düşüşler olabilir. Bu sert düşüşlerden sonra sert yükselmeler gelecektir bence. Çünkü hacim güzel, hacim müsait. Özellikle iki trilyon geçildikten sonra Piyasa bambaşka yerlere gidebilir. Peki sevgili arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.